Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yalnız arkadaşlar bir haftadır iki haftaya yakın bir video gelmedi arkadaşlar. Niye söyleyeyim? Çünkü ben yoktum evde, o yüzden video gelemedi. Bir hafta iki hafta falan. O yüzden arkadaşlar bugün bir videoya özel arkadaşlar.
Alo. Yok, benim elimde tam mesaj atıyordum, o arada sen aradın.
Bu videoya özel ne oynayacağız söyleyeyim mi? Arena eğitim takımlı ölüm maçı. Şimdi AKM'mizi, eski dostumuz AKM. Şuradan 2x dürbünü sakın. PUBG'de en sevdiğim dürbün bu arkadaşlar. Şu anda orada biri mi var? Onu oraya bakmam lazım. Birileri var mı diyor bakın arkadaşlar. Çok etkili. Aha, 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 Allah. Ya ateş edemedim, öldürdü beni ya. Öldüremedim. Neyse arkadaşlar, şu Vector'u kapmak istiyorum. Vector. Vector kullanıyorum arkadaşlar. Nerede o? Nerede? Oo. Aha. Lau. AKM. Neyse arkadaşlar, dünyanın en güçlü silahını istiyorum. 7.62. Ya bir dürbün gözleyebilirim arkadaşlar. Aha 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 aha. Bu arada bu konulardan size bahsedeceğim. Allah. AKM'yi almak istiyorum. AKM'yi çok 2-3 vuruşta öldürüyor. Hayır hayır hayır, lütfen. Lütfen öldüreyim seni. Lütfen yani. Allah Allah. Ordu mu? Nerede? Kardeşim bak gel. La. Bomba mı atalım? Yoksa ben seni lütfen kesebilir miyim kardeşim seni? Lütfen. Lütfen. Bak arkadan ya. Arkadaşlar bu arada ben yokken hiç PUBG oynayamadığım için yaz oynama şansı geri alınmış. Yeter ya. Son hızlı. Gel buraya. Gel buraya. Git kardeşim. Abo. Arkadaşlar ben burada fazla o kadar fazla şöyle dürbün gözleyebilmek istiyorum. Lütfen. Yeter ama. Al sana. La.
Arkadaşlar böyle böyle ölüyoruz. Ben bu haritadan çıkacağım Allah sonra. Lan kim sıkıyor? Lan aha, orada tepeye çıkmış. Nereye gidiyor? Şerefsiz. Ya öl. Ölsene lan. O be, sonunda ilk kilimizi alabilirim ya. Sonunda ilk kilimiz lan. Lan nerede çıktın sen? Nereden çıktın? Şurada pusu kuruyor. Lan. Oh. Leş 2. Gel buraya. Ya tire, ya tire, ya. Yeter. Çıldıracağım. Ben size ne diyorum kardeşim? Ha. Adam gibi öldürün onları. Nasıl çıldıracağım? Lan, lan gel lan. Zıplama. Ya ne biçim zıplıyor ya. Kardeşim. Şu yüz ekranını. Heh. Gel artık lütfen. İlk killimi istiyorum ama. Arkadaşlar ben bu maçtan çıkıyorum. Çıldırtacak bu beni. Bu arena benim sinirimi bozuyor. O yüzden şöyle oynayacağım. Yok artık ha. Ama bu arada eğitim modu çok zor olduğu için arkadaşlar o harita modunu oynayacağım ya da taarruz. Arkadaşlar ben ne oynayacağım söyleyeyim mi? Ay, gizemli tapınak, mimar köyleri ya da şurada oynayak işte. Gizemli tapınağa atlamak istiyor orada.
Siz evde alıyormuşsunuz ya dersi.
Dururururururu. Nereye? Dur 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 dur. Marketimize baksak şey yapalım. Dur dur. Aha yeni kıyafet gelmiş arkadaşlar. Çok iyi.
Numarasını istedim oradan da.
Arkadaşlar. Çok iyi bir iş, çok iyi kıyafetimiz var artık. Arkadaşlar bu videoya 20 like istiyorum. Sadece sizden 20 milyon like gerekir sizden. Bu 20 milyon like'ı bana istettirin, istet. Bunu da videoda söyleyeceğim.
Elif'in annesi de gelmiş.
Bunu da videoda söyleyeceğim. A, B, N, E, O, L, U, N. Ha, abone olacaksınız kardeş ya.
Daha da gelmiş.
Kardeşim vallahi çıldıracağım. Değil artık.
Elif'le de konuştum da.
Orada daha fazla bu video istiyorsanız videoyu aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın ki daha böyle fazlasından video gelecek, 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 gelecek.
Diyordu annesi paketleme yapıyormuş. Paketliyormuş yıkayıp da annesi.
Neyse şimdi
Onu anlattı. Sana ben elbiseyi alacağım karıda.
nasıl öyle bir şey yapacağım. Bu arada böyle videolardan isterseniz <gasps> videoyu beğenirsiniz.
İnşallah. Yarın saçımı boyatacağım.
Hadi bekliyorum.
He.
Neyse o zaman başlayalım.
Oradan da onu alacağım.
Normalde gizemli tapınağa inmek istiyorum bu haritada.
Aynen aynen.
Gizemli haritada o gizemli tapınağı bulmalıyız ya.
Ha. <laughs>
Settin değil. Şuraya atlayayım ben. Maç başlayacaksan kız ne yapıyorsun kız?
Ama ne yapayım yani? Ha, ben elimden geldiğim kadar insanlardan şey yapıyorum.
Kız seni döverim bak. Kız seni döverim lan. Don lan lan. Döverim bak kız.
Onu ben de bildirmiyorum hiç. <laughs>
Gel buraya Allah. Şuradan bir yerlere atlayabilek ya.
Vallahi bak hiç bildirmiyor. Hasan bildiriyorsa bildirir.
Altıma bakıyorum böyle.
Çağırmış mı? Ha, bilmiyorum, haberim yok. Ne zaman da düğün?
Lan beni attı.
Ha, onlar teknede o tarih.
Nereye attınız lan? Şuraya atlayacağım arkadaşlar.
O yok yok, o tüpçüler var ya arkadaşları.
Burada videolardan fazla işe like patlaması.
Ha, onlar yazın başından beri o günü ayarladılar.
Arkadaşlar bu videoya 20 milyon like gelirse yeni bir PUBG videosu atacağım.
İyi. Değil mi? Vallahi ne güzel.
Yani fazlasından like derim ben.
Aynen.
Fazla like gelirse istediğiniz kadar PUBG yükleyeceğim bu kanala.
Hani anam ayarlasın de amcana.
Daha diğer kanalıma da PUBG yükleyeceğim.
De amcana.
Bazı başka oyunlar da yükleyebilirim istiyorsanız. Lan ne oluyor?
Dedin mi amca bir ayarla da gidek diye.
Ne oluyor lan?
Ne utanıyor?
Ah, çanta. Güzel bir silah bulayım.
Tövbe estağfurullah.
Pompalı.
Sus sus, ben de aynı dertteyim.
Çok kötü bu silah ya. Ben bunu...
Milletimin parasını harcadım.
Aha işte en sevdiğim bak. Bu çok seviyorum bu silahı arkadaşlar. Buna başka mermiler de buluruz artık.
Gele. Bu sefer de sen çıktın. <laughs>
Aşağıda ne var?
İşte.
Birileri oyun alanı 3 dakika 20 saniye içinde daralacak lan. Lan.
Yo.
Otu patladı be.
Ha ne çarşamba.
Otu patladı kardeşim. Bir anda arkaladın ya. Oğlum.
Allah Allah.
Lan arkaladı. Gerizekalı.
Tamam be, ben geleceğim.
Az kalsın beni elleme alıyordu, arkaladı ya.
Sana ne? <laughs>
Arkala bak. Bir başka dürbün de bulmamız lazım.
Daha gelirim, o kadar uğraştım, gelmeyeyim mi?
2x dürbün olabilir mesela arkadaşlar.
O kadar uğraştım, gelmeyeyim mi?
Mermilerden toplayak biraz.
91 oldu.
Kaçta da hazırlandım, hazırlanmadım.
Yok, bu 7.62'ye özelmiş. Vector.
Tamam.
Vector istiyorum ben bu silahı.
Tamam, birden şeye kadar gelirim işte.
Tamamdır. Vector'umuzun mermisini de tamam, doldu zaten.
Gidene kadar. Ne?
Lan ne yapıyorsun?
Gelmem lazım.
Lan!
Gelmem lazım.
Ay, ne yapıyorsun lan sen? Canımı alacaktı gerizekalı. Oh arkadaşlar. Az kalsın bizim kellemizi alacaktı mal.
Bir şey yok, tövbe yarabbim. Ferahladım.
Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Ne yapıyorsun kardeşim sen? Sen şu herkesi öldüren adam gibisin aynı.
Böyle yapıp da geç.
Bu bir adamı genelde görüyordum ben arkadaşlar. Herkesi öldürüyordu. Allah'tan hemen öldürdüm ya. Yoksa var ya, buraların ortasına beni gömecekti gerizekalı.
Ufak tefek küçük şeyler. Onu değil sadece.
Mermimizi dolduralım arkadaşlar. Ya bunun sadece 19'luk mermisi var ya. Biraz daha adam akıllı çok bir mermisi istiyorum bu silaha. Mermiler istiyorum. Orak. Belki adamları arkalarız diye. Aha!
Bay bay.
2 seviyelik başlık mı? 3'lük mi göremedim. Birkaç seviyelik kask. Güzel. Arkadaşlar şimdi. Aha! Vector'a başka mermiler de bulduk.
Başladık yine inip inip çıkmaya.
Muhammed bize girebilir mi?
Gidebilir.
Gel izin verdi kanka gel.
Sessiz bak. Bağırmadan hadi.
Gel annem izin verdi. Ne oldu?
Hayır hayır hayır, o silahı istemiyorum. Bu silah kötü.
Kaç lira yapar acaba?
Niye bana bu silahı verdin kardeşim? Vector'umu isterim ben. Heh. 141'lik mermisi varmış. Bayağı bir doldurduk çünkü. Şu anda dikkatli hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
9000 lira var. 9000 lirasını ben veririm.
Arkadaşlar böyle ilerleyeceğim. PUBG Mobile. Neredesiniz?
Ne dedi adam?
Diyor ki bıçaklar 9000 liraymış.
Oha.
Dedim alıyorum.
Ne oldu?
Bu şeyin
Tura Muhammed abin geldi bir şey. Hoş geldin falan yok mu Tura?
Videodayım Haluk, bu sefer değil.
Tura rahatsız etmeyin, Muhammed şimdi şey yapıyor videoda.
şeyin ışığı var mı klavyenin?
Evet arkadaşlar şimdi şuradan bakalım.
Mouse'um var. PlayStation'da Fall Guys böyle oynanıyor mu?
Aha, bir şey hareket etti de bu evde. Heh.
Bilmiyorum, destekliyor mu bilmiyorum.
Dur bekle. Sen o klavyeye basma, ben şundan
Oyun alanı dağılacak
Basmıyorum.
ayarlıyorum.
galiba.
Bunu mu yaptım PlayStation?
Oyun alanı galiba bir daralacak birazdan.
Fortnite gir.
Dur bak, güncellemesi oluyordu da.
Ha, bu Çinli.
Aha! Hani Muhammed baştan başlamazdı güncelleme?
Çinli misin lan sen?
Baştan başlamadı ki.
Bak baştan başlıyor bak.
Amerikalı mı?
Neden baştan başlıyor?
Fortnite'ın.
Baksana. 3 yazıyor, 3.
Fortnite'ın ki bitti.
Hayır bitmedi.
Neyse Norveçli.
Bitti, hazırlanıyor. Var mısın iddiasına?
İndirme hazırlanıyor diyor.
Ne yapıyorsun lan?
Bir saniye.
Şunu takip edeyim, bizi bir yere götürebilir.
Klavyeyi hemen şey yapsana. Klavyeyi bağlasana.
Bak bak baştan başlıyor bak.
Buraya geliyor Flood Gates Fark'ta.
Hayır, 2 GB'a düşmüş. Bug olmuş, bug.
Oğlum bu ne biçim isim? İngilizce biliyorsun lan sen.
Ha, Fall Guys kaç saat yüklenir?
İngilizce dilli misin lan sen?
Ha?
Fall Guys kaç saat yüklenir abi?
Gel lan buraya, ben seni öldüreceğim.
Valla bir bak ama bilmiyorum vallahi.
Leş ikimiz var, bu yetmez. Bu leş bize yetmez.
Bak şu.
İkisi de aynı anda yükseldiği için biraz.
Bu leş ne kardeşim bu?
Bu ilk önce yüklenir herhalde Fall Guys, ondan sonra da Fortnite yüklenir.
Ezik leş.
Sen klavyenin bir şeyini açsana.
Bak şunlar var biliyor musun?
Ne yapıyorsun lan? Bak kilimi çalmasın sakın. Ne yapacaksın?
Klavye mouse destekleyen bir şey var mı?
Yeri mi var lan orada? Bu dürbün de ne biçim bir dürbün?
Vallahi bilmiyorum var.
Lan!
Warface'i sen klavye mouse'dan oynuyor musun?
Lan! Lan!
Ne?
Warface var ya şu solda.
Birisi.
Bu.
Klavye mouse'dan oynuyor musun onu?
Arkadaşlar.
Sen bunu oynuyor musun?
Evet.
Yok oynamadım hiç.
Arkadaşlar.
Klavye mouse onu.
Burada bir mal var.
Bir klavye mouse'u aç bakalım.
Aha. Ya kardeşim benim kilimi çalma.
Bağla.
Sen kaç seviyesinde?
Duracağım.
Ha?
Sen kaç seviyesinde?
Oyun 2 dakika içinde darala.
Ben bıraktım.
Yok duruyor.
Çok güzel ama oyun var ya.
Biliyorum 30 falandır.
Da benim leş ikilik üçüm yapmam gerekiyor.
Bu ışığının değiştirme yeri var. Bura nere?
Şurada benimki değişmiyor. Böyle benimki.
Benimki değişken var böyle.
Achieved with CryEngine.
Hızlı hızlı başlayalım arkadaşlar şu an.
Yanıp falan sönüyordu.
Etrafta hiçbir şey yok. Yüzümü gösteriyor ya şu an kamerada.
Normalde ben klavyeyi şöyle tutuyorum.
Neden?
90 derece.
Hadi gidelim arkadaşlar bakın.
Yok oynanmıyor ki Muhammed.
Karşımıza ne engeller çıkacak.
Oynanmıyor. Tamam, kapatalım şimdi.
Sen neden öyle dedin ki o zaman bana?
O bilmiyordum ki klavye mouse destekliyor mu desteklemiyor mu.
Aha, bir ayak izi.
O zaman kumandadan oyna.
Ha?
Resmi
Yok
Kumandadan oyna.
gösteriyor.
ondan değil. Fortnite yükler güncellenmiyor falan.
Şu bir ayak izi var, oraya gideceğim arkadaşlar.
O zaman beklememiz lazım bayağı Muhammed.
Niye?
Allah ne oldu lan? Bak Muhammed çünkü bak şimdi Fortnite'inkine bak bir.
Arkadaşlar benim şöyle hareket etmem gerekiyor.
Bir de Fall Guys'inkine bak.
Oyun alanı bir dakikada çalacak.
Ama şöyle düşün.
Çalınacak hemen.
Bak. Bu 7 GB indiriyor, bu 2 GB.
Hemen.
Bunda az var.
Nerede bu? Heh.
O zaman nasıl yapalım?
Bu evde bir hareketlik bir şey gördüm. Yoksa düşman bu evde mi?
Video izleyelim mi o zaman?
Düşman Bey neredesiniz? Yaratık Bey.
Kaç kod var sizde?
Heh.
2.
Neredesin bakayım sen? Yok.
Mortal Kombat.
O çalışmıyorlar.
Yok.
Niye?
O CD'si çekik.
Niye o zaman ben boşuna geldim buraya? Ayak izi.
O hack'lik oynarız da diğer kumandada şarjı yok, bunun da yok.
Şu evde. Buralarda olması lazım.
İkisini aynı anda şarja takabiliriz.
Ama iki tane şarj aleti yok bizde.
Vallahi ağzını sıçacağım oğlum. Neredesin lan?
Ne yapsak?
Arkadaşlar bu arada şu anda oyun alanı bir dakika
Birini şu anda tak şarja.
Ama uzun sürüyor benimkilerin şarj olması.
sonra dalacak. O yüzden daha fazla hareket etmem gerekiyor.
Şu olmuyor.
Aha. Yeni bir ayak izi bak.
Şarj aleti de bozuk herhalde bunun, bilmiyorum ama arada bir şarj
Kırmızı bir şey var orada.
Fareyi çıkardım.
etmiyor.
Kırmızı bir nokta gösteriyor.
Olsun. Valla arada bir şarj etmiyor ama.
Alo.
Efendim?
Şu beyaz noktada ayarmalıyız.
Ne dedi?
Takımı bir hemen giyecek misin? Oluyor mu? Olmuyor mu? Ona göre.
Götürecekmiş seni.
Ne zaman götürecekmiş?
Gelsene.
Daha fazla uzun abone olursanız yani şu
Gel ceket bir deneyelim.
Ben
Allah.
anda.
bakıyorum şimdi, sıkıntı yok.
Aha. Bir turuncu ayak izi lan.
Kusura bakma Muhammed. Muhammed kusura bakma.
Gel buraya.
Yok yok, ben hallederim.
Arkadan sessiz dolaşıyor seni seni.
Babamın full gitmiştim ki.
Şuradan mermimizi doldurur. Ha tamam, dolmuş zaten.
Arkadaşlar.
Oğlum o adamı görmeseydi böyle vururdu bak.
Ceket mi sadece?
O ne lan? Bir şey var herhalde orada.
Ceket oldu da pantolon.
Neyse zaten beyaz halkanın içindeyiz. Bir şey olamaz artık bize.
Muhammed'e göstereyim mi hala?
Bakalım da arkaya arada bir. Ha mavi nokta geliyor.
Vallahi herhalde pantolon olur mu bilmiyorum ama.
Gelemezsin çünkü ben beyaz noktadayım.
Oldu da pantolon.
Aha ilerle.
Çıkar biraz herhalde.
Şöyle ben ilerliyorum. Aha kırmızı bir şey var orada yoksa.
Oldu mu?
Bakmalıyım.
Oldu.
Koş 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 koş. Oha. Kocaman bir ayak izi.
Tamam.
Anlamadığım bir şey olmasın sakın.
Muhammed'e ceketi göstereyim mi?
Oraya gidiyorum. Tehlikeli olabilir. Ha orada bizim bir tane kişiyi öldürmüşler orada. Oynan bir dakikada dağılacak şimdi.
O zaman bunu giyelim. Şu olmasın herhalde anne.
O yüzden artık yine beyaz halkanın içindeyiz, bir şey olamaz. Ha 3 numara orada gebermiş.
Gömlek mi giyiyorsun?
Eyvah.
Aferin o zaman baba. Muhammed bak ceketime.
Çok kötü öldürmüştür var ya kesin.
Bak.
O yakışmış.
Aha orada mavi şey var.
Bunu giyeceğim işte.
Olur.
Aha.
Ben de şeye bakıyorum.
Ne oynayacağız?
Aha çimen adam.
Sırayla PUBG mi
Çimen adam.
Onun CD'si çizik mi değil mi bilmiyorum ama herhalde çizik olabilir.
Kardeş. Lan. Ne oluyor lan? Oyna. Oğlum lan.
Ona da ben pantolon ben sadece gömlek diyorum.
<gasps> Arkadaşlar ne oluyor? Öldüm lan. Bir anda öldüm.
Tamam.
Kardeş kurtar.
O zaman ne oynayacağız Muhammed?
Kurtar.
PUBG.
PUBG işte çizik olabilir CD'si.
Kurtarsana. Heh. Kurtar ya.
Bir bakalım.
Çizik dedi abi ya.
Çabuk kurtar çabuk. O roket atanı bulmalıyız.
Rocket League.
Of. Abi vallahi kumanda açarsan deseydim keşke.
Oh be. Oğlum hemen can basmalıyız.
Şey ya, ondan değil.
Enerji içeceği bir tane mi?
Sırayla Rocket League'i.
Video izleyelim.
İki yardım var mı bende?
Fall Guys'ın şeyine bakalım bir dur.
Bir dakika.
Eyvah yok.
O değil, o değil. Fall Guys'a zaten 60 dakika var.
Fortnite'da turnuva modu gibi bir şey gelmiş.
Biliyorum.
Oynadın mı?
Kullanalım ağrı kesici.
Evet.
Ne zaman bitiyor?
Gereksiz oynayalım.
Şu iki defalık ağrı kesici.
O mod ne zaman bitiyor?
Vallahi bilmiyorum. Turnuvalar hep vardı da nasıl
Hayır şey diyorum, normal mod olarak gelmiş bir tane.
Çabuk çabuk çabuk.
Ha o.
Öleceğiz, gebereceğiz.
Onu gider bir iki haftaya.
Ama ben oynarım değil mi onu?
Yaralar seni manzaralar.
Oynarsın oynarsın.
Numaralar.
Ya da sen bunu oynadın mı hiç?
Eyvah.
Evet, bir aralar oynadım.
Hemen benim iki yardımımı bulmam gerekiyor.
Hatta bu LoL'ün şey hali.
Şurada bir kırmızı bir şey var.
Ay, çakma versiyonu.
Yani.
Ne zaman oynadın sen bunu?
Çok bir iki hafta önce.
Haluk şuna bir baksana. Bıraktın mı?
Hemen geberebiliriz ama bir şey yok, yapacak bir şey yok.
Bıraktın mı?
Yani.
Bunlarla oynanmıyor klavye mouse'la bu.
Desteklemiyor mu bu da?
Aa. Kumandayı neden çıkarttı içeriden?
Ama bu oyun sanki.
Arkadaşlar aha
Kornayı neden çıkarttı şarjdan?
Kornayı aldı benden de.
kazandık. Arkadaşlar ben kazandım.
Algım altına abi, bunun şarjı yok.
Kazandım mı? Yok.
Ha, tamam çıkartak o zaman.
Arkadaşlar kazandık. <laughs> Ölseydim fena acı. Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Muhammed baksana hava kaç dereceymiş.
Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu videoda bana destek çıktığınız için sağ ol.
Vallahi ya o zaman çok çok sıcak o zaman abi.
Şu anda PUBG Mobile turnuvaları da kim var?
Bakın.
Kana ateş et. Sen kardeş. Arkadaşlar öbürkü bölümde arkadaşlar öbürkü bölümde çok güzel şeyler gelecek.
Kaç derece?
Onu unutmayın. Öbürkü bölümde arkadaşlar Zula Mobile ya da bir Minecraft gelebilir.
Hava durumu havasını. İşte onlar
Siz yazarsınız. Yarınki bölümüm arkadaşlar Call of Duty gelecek.
24 derece. Bugün de Ankara'ya
Kaçırmayın. O zaman buradan hepinize görüşürüz diyorum.
Kaç?
Yarın saat 10.30 ya da
24.
Abo, abo.
11.30 gibi görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın Call of Duty Mobile gelecek.
Çok sıcak o zaman abi. Ne yapayım ben?
Yani Call of Duty'de Battle Royale oynayacağız. O zaman hoşçakalın ve bye bye.
Dur dışarı bakalım.